Evet, şu anda neredeyim? Afrika Mali ülkesinin başkenti Bamako'dayım. Burası Bamako'nun Grand Mosque diyorlar. Yani büyük caminin etrafındaki zanaatkarlar sokağındayım. Buradaki sanatçılar ellerindeki ufak tefek aletlerle harikalar çıkarıyorlar, meydana getiriyorlar. Gördüğünüz gibi ağaç oymacılığı yapıyorlar. Çok değişik objeler yapıyorlar. Bu videoları çekmek için
Hadi. Foto.
benden bak şu anda adam para istiyor.
He? He?
Burası da gümüş işliyor şu anda.
<laughs> Hadi bakayım.
Gümüşü eritiyorlar. Şekilden şekile sokuyorlar. Sokağın ortasında gümüş, altın, tahta oymacılığı yapıyorlar. Gerçekten harika işler çıkarıyorlar. Afrika Bamako şehri Grand Mosque, yani büyük caminin kenarı. Abi burada gördüğünüz gibi sokakta ayakkabı tamirciliği yapıyor bu arkadaş da. Sanatını icra ediyor. Burada her şey sokaklarda. Gördüğünüz gibi çok değişik, ilginç karelerle karşılaşıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi Afrika sanatçılar, zanaatkarlar sokağındayım. Gezmeye tozmaya devam ediyorum. Bu videoları çekerken mutlaka izin almam gerekiyor. Çünkü aşırı derecede video çekimine karşı çıkıyorlar, fotoğraf çekimine karşı çıkıyorlar. Her an başınıza bir iş açabilirsiniz. Burada da bir bayan sanatını icra ediyor. Yiyecek, içecek hazırlayıp satıyor.
Kaçma kız. Kaçma. Kaçma. Kaçma.
Çocuk da enteresan bir şekilde başında eşya taşımaya çalışıyor. Hayret bir şey. Gördüğünüz gibi çok ilginç kareler. Evet, burada da yine sanatçı sanatını icra ediyor. Gördüğünüz gibi ağaçtan çok değişik eşyalar yapıyorlar.
Eğer yolunuz düşerse Bamako'ya mutlaka Grand Mosque dedikleri büyük caminin kenarındaki bu Sanatkarlar Sokağı'nı görmenizi tavsiye ederim. Tam bir curcuna. Gezmeye tozmaya devam ediyorum. İhtiyar gezgin yollarda. Allah Allah. Çok değişik eşyalar var. Çok değişik eşyalar yapıyorlar.
كويس؟ خلاص.
Video, video.